Ha, bence de camlar iyi Servet. Arkasının görünmesi şart mı?
Aa, camlar gri olmuş artık be.
Ee, ama buzlu cam böyle olur Servet.
Buzlu değil ki bu. Normal cam.
Aa, ben aylardır bu camı buzlu sanıyorum. Ay Çiğdem, hadi sen yaşlısın yapamıyorsun. At gibi kızım var ya. Niye silmiyor bu camı?
At gibi mi?
Kısrak kısrak. Maşallah boy pos.
Deniz bir sosyal sorumluluk projesinin çekiminde. Konusu oy verelim.
Aferin. Benim oyum şeffaflıktan yana. Özellikle camlarda.
Biz cam silmeyi de biliriz.
Şimdi uşak derken bunun tam olarak görev tanımı nedir?
Alışveriş, yemek servisi, angarya, getir götür koştur, bık fenalık geçir, intiharın eşiğine gel. Bu.
Hmm. E, tabii ben müdürlüğe alışık olduğum için.
Yok canım, zevkli masa başı işler de var. Mesela yarın çok eğleneceğiz. Benim vasiyetimi hazırlayacağız.
Çok eğlenceli. İçim
Sana hayatın en temel sırrını söyleyeyim mi? Kendisini sevmeyen hiçbir şeyi sevemez. Ne insanı, ne işi, ne hayatı. Çünkü içi bomboş olan bir kaptan başkasına su dökemezsin. Bugün seninle kendini sevmenin aslında hayatındaki her şeyi nasıl değiştirdiğini anlatmak istiyorum. Hatta notlarımı da aldım çünkü söylemek istediklerimi unutmadan tamamen aktarmak istiyorum. Kendini sevmeyen insan ne yapar? Hep dışarıdan onay bekler. Birinin ona değer vermesi için uğraşır, yorulur ee, ve farkında olmadan hep yanlış insanları hayatına çeker. Çünkü kendini sevmeyen biri sevgiye değil boşluğunu dolduracak birine ihtiyaç duyar ama unutma. İhtiyaçtan kurulan bağ gerçek bir sevgi bağı değildir, bağımlılıktır. Özellikle e, bunu ben de yaşadım. O yüzden böyle bir hitapta bulunacağım. Bu durumu yaşayan şunu hisseder her, her zaman hayatında. Doğaya baktığında, gökyüzüne baktığında, yani baktığı yerlerde renkler yok. Yok. Çünkü kendini sevmiyor. Kendisini sevmediği için her şey ama her şey siyah beyaz.
Bu arada makyaj yapmak istedim ama şu an pişmanım. <laughs> Çünkü makyaj yaparken gerçekten konuşmak zormuş. Bu benim ilk deneyimim olacak. Şimdi kendini sevmek hayatında neyi değiştirir? Bu arada kendini sevmek e, şey değil, kibir değil. Yani kendini seven bir insan e, kibirli damgası yemesin ya da yemeyelim. Neden? Çünkü insanın kendisini seviyor oluşu ya da tekrardan sevmeye başlaması o kadar büyük bir uyanış ve o kadar büyük bir nimet, lütuf ki bunu kendini sevenler ya da kendisini sevmeyi başaranlar eminim anlayacaktır. Hayatın tekrardan ne kadar güzelce renklendiğine, o gökkuşağının tekrardan oluşmaya başlaması, bilmiyorum, benim tanımım bu şekilde, evet. Gökkuşağı, tekrar gökkuşağı oluşmaya başlıyor. Renkler, renkler tekrardan var oluyor. Aşık olmak gibi. Sen kendi değerini bilmeye başladığında insanlar sana saygısızlık yapmaya kesinlikle cesaret dahi edemez. İlişkilerinde daha net sınırlar koyarsın. İş hayatında hakkımı alamadım yerine benim emeğimin karşılığı budur diyebilirsin. Diyebilecek gücü kendinde bulursun. Ve en önemlisi yanlış insanlarla vakit kesinlikle kaybetmezsin. Çünkü ne istediğini bilirsin, kendini daha iyi tanımaya başlarsın. Peki kendini tekrardan nasıl sevebilirsin biliyor musun? Önce iç sesine, sezgilerine kulak vermen gerekiyor. Bazı insanlar e, tamam haklı olabilirler. Evet, tabii ki birçok konuda mantığımızı kullanabilmemiz, kullanmamız gerekir. Ama bu her zaman doğru değil. Kesinlikle kendi sesini dinlemek, içsel yüzleşme yaşamak, sezgilerine, kalbine kulak vermek, işte bu en güzel başlangıç olacak senin için. Hayır demeyi öğrenmen gerekecek. Hayır demeyi öğrenmemek nedir biliyor musun? Sen Başkalarına evet derken kendine hayır demeye başlamış oluyorsun. Bu ne kadar büyük bir zalimlik, öyle değil mi? Büyük zalimlik. Peki bir diğeri nedir biliyor musun? Kendinle barışabilmek. Kendinle barış. Geçmişteki hatalarından kurtul, onları tecrübe olarak görmeye başla. Şöyle düşün. Geçmişe bakmak sana yani ne kazandıracak ki geçmişe bakmak? Tamam, geçmişe bakmaya devam et. Tamamen unut, yani tamamen unut demiyorum. Zaten tamamen unutmak mümkün değil. Ki unutma da. Onlar senin için sadece tecrübe. Senin için tecrübe. Bir şey daha söyleyeceğim. Kendi başarılarını gör. Kutla. Belki çok basit ama en sevdiğin yemeği kendine ısmarla. Çay mı içmek istiyorsun? Çayını iç. Kahve mi içmek istiyorsun? İç kahveni. Ve kendi iç sesine odaklan. Kendini ödüllendir. Bunlar basit görünebilir. Ama sen yapmazsan bir başkası senin için yapmayacak. Ve sen kendini sevmezsen kimse seni sevmeyecek. Kendini sevmediğin yetmezmiş gibi bir başkasını da sevemeyeceksin. Ve en güzeli ne biliyor musun? Sen değerini bilirsen, kendini sevmeye başlarsan dünya da sana değer biçmek zorunda kalır. Peki sen kendini ne kadar çok seviyorsun? Yorumlara yaz. Belki bir başkasına ilham olursun.